Arkadaşlar, bu videoda ekranı dönen LG'nin Wing modelini inceleyeceğiz. Videoya geçelim. İyi seyirler. Yılın en ilginç telefonu olan LG Wing 1 Ekim'de ön siparişe 1000 dolara çıkmakla beraber dönen ekranıyla dikkatleri üstüne çekiyor. Normalde dikey olan ana ekran dönerek yatay hale geliyor ve böylece alttaki ufak boyutlu ikinci ekran ortaya çıkıyor. LG Wing'in fiyatı amiral gemisi seviyesinde ve oldukça yüksek olsa da iki ekran için kabul edilebilir bir aralıkta. Telefonun rakiplerine baktığımızda ise Galaxy Z Fold 2 fiyatı 2000 dolar, Microsoft Surface Duo fiyatı da 1400 dolar olmuştu. LG şimdiye kadar telefonlarında ikinci ekran deneyimini ekstra bir aksesuarla sunmayı tercih etmişti. LG'nin tanıtım etkinliği için paylaştığı videoda ekran alanının ana ekranın döndürülmesi sayesinde uzayacağının işareti veriliyor. Kısa süre önce internete sızan iki video, Wing'in T şeklindeki kullanım formatının örneklerini görmeyi sağlamıştı. Özellikler kısmına geldiğimizde bağlantı teknolojisi tarafında Wi-Fi 5 ve Bluetooth 5.1 özelliklerine sahip olan cihaz, Type-C 3.1 bağlantı noktasına sahipken 3,5 mm kulaklık girişi bulunmuyor. LG Wing, kablosuz ve hızlı şarj destekli 4000 mAh batarya kapasitesine sahip. Wing kutu içerisinden çıkan şarj aleti ile 1 saat 40 dakikada şarj oluyor. 6.8 inç büyüklüğündeki ana ekran ve 4 inç ikinci ekrana sahip olan LG Wing, T formatında bir tasarıma sahip olması dikkatleri üzerinde toplamasını sağlıyor. Cihaz, 7 nanometre üretim sürecinden çıkan Snapdragon 765G işlemcisinden gücünü alıyor. Ayrıca 8 GB RAM ve 128 GB depolama kapasitesi bulunuyor. Üçlü kamera dizilimine sahip olan LG Wing, 64 megapiksel f 1.8 geniş kamera artı 13 megapiksel f 1.9 ultra geniş açılı kamera artı 12 megapiksel f 2.2 ultra geniş açılı kameraya sahip. Bu kameralar 4K 60 FPS video kaydı yapabiliyor. Buraya kadar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.